Geriye dönük üç yıl aldım. Devretmeden hemen önceki AK Partili'mize bir de bu dönemdeki üç yıl aldım. altmış bir bin altı yüz metrekare yuvarlıyorum AK Parti döneminde satılmış. otuz sekiz bin üç yüz metrekare de bu dönemde Cumhuriyet Halk Partisi döneminde, Millet İttifakı döneminde yer satılmış. Yani yaklaşık iki katı kadar AK Parti döneminde daha fazla yer satılmış. İşte bazı ifadeler duyduk burada. Yok milyon metrekare yer satılmış. Yok şu kadar milyon bilmem ne satılmış. Böyle bir şey yok yani. Döviz bazlı ve Türk lirası bazlı AK Parti dönemiyle yeni dönemde yapılan satışların oranlaması görülüyor. Mesela iki bin on beş yılında AK Parti yüz altı milyon dolarlık yer satmış. iki bin on altı yılında seksen iki milyon dolarlık yer satmış. iki bin on yedi yılında altmış milyon dolarlık yer satmış. iki bin on sekiz yılında beş yüz on dört milyon dolarlık yer satmış. iki bin on dokuzda altı yüz yirmi beş milyon dolarlık yer satmış. Bu dönemde iki bin yirmi yılında otuz üç milyon dolar, iki bin yirmi birde yüz on iki milyon dolar, iki bin yirmi ikide kırk yedi milyon dolar. Kaldı ki şöyle bir şey de var. Arkadaşlarımız böyle işte arazi satıldı, yer satıldı falan diyorlar da mecliste zaten AK Parti'nin çoğunluğu var. Yani o zaman geçirmezsin.